Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videosunda sizlere Proxmox sanallaştırma ortamından bahsedeceğim. Proxmox, sanal makineleri ve kapsayıcıları çalıştırmanıza ve yönetmenize izin veren açık kaynak bir sanallaştırma platformudur. İki lider teknolojinin gücünü birleştirir. Tam sanallaştırma için Kernel Virtual Machine kısa adıyla K V M ve hafif kapsayıcılık için Linux Container teknolojisi kullanılmaktadır. Şimdi gelelim Proxmox'ın özelliklerinden bahsedelim. Hypervisor. Proxmox, Linux çekirdeği üzerine kuruludur ve bir hypervisor görevi görerek sanal makineler oluşturmanızı ve çalıştırmanızı sağlar. Windows, Linux ve daha birçok işletim sistemi desteklemektedir. K V M sanallaştırma kavramı. Proxmox, tam işletim sistemlerini çalıştıran V M'ler oluşturmanıza olanak tanıyan tam bir sanallaştırma çözümü olan K V M'i kullanır. K V M donanım düzeyinde sanallaştırma sağlar ve yüksek performans ve güvenlik sunar. Linux Container özelliği. Proxmox ayrıca hafif bir sanallaştırma tekniği olan Linux Container'ların desteğini içermektedir. Linux Container, Linux çekirdeğinin konteyner oluşturma yeteneklerinden yararlanarak tek bir ana bilgisayarda birden çok yaratılmış Linux sistemini çalıştırmak için bir araç sağlar. Konteyner mükemmel performans ve verimli bir kaynak kullanımı sağlamaktadır. Proxmox'ın yönetim tarafına gelelim. Web tabanlı yönetim arayüzü. Proxmox bizlere Proxmox Manager adı altında kullanıcı dostu web tabanlı bir arayüz sağlar. V M'ler ve konteynerlar oluşturma, yapılandırma, kaynakları izleme ve yönetim görevlerini gerçekleştirme gibi tüm sanallaştırma altyapınızı yönetmenize olanak tanır. Proxmox üzerinde yüksek kullanılabilirlik. Proxmox bir düğüm arızası durumunda V M'lerin ve kapsayıcıların sürekli çalışmasını sağlayan yüksek kullanılabilirlik özelliği içerir. Birden çok Proxmox ana bilgisayarını bir arada kümeleyerek yüksek kullanılabilirlik elde edilebilir ve iş yükünü dağıtabilirsiniz. Depolama yönetimi. Proxmox yerel depolama, ağ bağlantılı depolama, burada örnek vermek gerekirse N F S, I S C S I, Ceph gibi ve Storage Area Network çözümleri dahil olmak üzere çeşitli depolama seçeneklerini destekler. Depolama havuzları ölçülü kaynak sağlama ve V M'lerin canlı geçişi gibi esnek depolama yöntemi özellikleri sağlar.
Yedekleme ve geri yükleme. Proxmox yerleşik yedekleme ve geri yükleme özellikleri sunarak V M'lerinizin ve kapsayıcılarınızın zamanlanmış yedeklerini oluşturmanıza olanak tanır. Hem full hem de incremental yani değişen yedeklemeyi destekler ve yedeklerinizi yerel olarak ya da bulut üzerinde depolayabilirsiniz. Proxmox açık kaynak kodlu bir projedir. Yazılım ücretsiz olarak kullanılabilir ve değiştirebilirsiniz. Gelişimde katkıda bulunan, destek sağlayan ve bilgi paylaşan aktif bir kullanıcı ve geliştirici topluluğuna sahiptir. Proxmox küçük kurumlardan büyük ölçekli kurumsal şirketlere kadar çeşitli kullanım durumları için uygun, güçlü ve çok yönlü bir sanallaştırma platformudur. Sağlam bir dizi özellik, kapsamlı içerik ve aktif bir topluluk sunarak hem sanallaştırma meraklıları hem de kuruluşlar için popüler bir seçim haline gelmiştir. Şimdi biz de ne yapalım? Gidelim bir tane makinenin üzerine Proxmox'ı kuralım ve Proxmox'ı kurduktan sonra onun üzerine de bir tane sanal makine kurup Proxmox'ı deneyelim. Hadi arkadaşlar başlayalım. İlk önce gelelim arkadaşlar Google'dan Proxmox indirme işlemini yapalım. Bakın geliyorum hemen aramaya Proxmox yazıyorum. İlk site zaten Proxmox'ın sitesi gözüküyor. Buraya geleceğim. Bakın sanallaştırma bölümü. Burada download I S O imajın içinden bakın burada yedi nokta dört I S O installer'ı indireceğim. Sonra da bunu U S B drive'a yazacağım. U S B drive'a yazmak için Blind Edger isimli bir yazılım kullanıyorum. Başka bir şey de olabilir. Uygulamayı çalıştırıyorum. Kuralım hemen. Uygulamayı çalıştırdım. Şimdi Flash from File'dan dosyayı seçiyorum. Bakın Proxmox'ın dosyası, I S O dosyası. Hedef olarak U S B drive'ımı seçeceğim. Takılı değil. Hemen takıyorum. Yazalım hemen. Şimdi gelelim bilgisayar yönetiminden bakalım U S B drive'ı yazdıktan sonra U S B drive'ımız nasıl gözükecek? Burada bilgisayar yönetimi için cop M G M T yazıyorum. Bakın geldi kısa yolu. Burada disk yönetimine gidiyorum.
Bakın bu şekilde olmuş. bir gigabaytlık bir bölüm kullanılmış. Diğer bölüm yine boş olarak gözüküyor. Şimdi makineyi reboot ettim. Bakın şimdi geliyorum makineyi U S B Drive'dan şimdi başlatacağım. Taktım. Okeydir burası. Makineme, monitörüme döndüm. Bakın boot seçeneklerinden ön üstteki U S B diski seçiyorum. Evet, geldi. En üstte Install Proxmox. Bunu seçtim. Enter'a bastım. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bakın son kullanıcı lisans anlaşması geldi. Bunu hemen kabul edelim. Bize hedef diski seç diyor. Burada hedef diski seçili, zaten bir diskim var. Ülke, country seçimi yapalım burada bakın. Evet, klavye katmanımızı da değiştirelim. Turkish yapalım. Next diyelim. Şifre verelim. Root kullanıcısı için bir şifre verelim. Burada istediğiniz şifreyi verebilirsiniz. Bir mail adresi de verebilirsiniz. Bu da tamamdır. Next diyorum. Şimdi arkadaşlar burada F Q D M Full Distinguished Name istiyor burada. Onu yazacağız. Bakın I P'yi veriyorum. Kendi lokal network'ümde kullandığım on kırk sekiz kırk sekiz yüz elliyi veriyorum. Gateway'im de bununla ilişkili on kırk sekiz kırk sekiz bir olacak. Bakın burayı kabul etmedi. Hostname full distinguished name olmalı diyor. Burayı böyle şöyle yapalım. linuxdata nokta net. Şimdi oldu. Evet, özeti gösterdi. Install diyoruz. Kurulumun bitmesini bekliyoruz. Kurulum bitti. Bakın I P'm burada diyor ki tarayıcıdan bu şekilde erişeceksin. Makine boot etti, açılıyor.
Bakın arkadaşlar, I P'm on kırk sekiz kırk sekiz yüz elli iki nokta üst üste sekiz bin altı portunu yazacağım, erişeceğim. Burada da hani, e, erişebildiğimiz göstereyim. Arkadaşlar burada şunu unutmayın. Bu Proxmox Debian üzerine giydirilmiş bir yapı. Yani bir, e, ortam Debian'ın üzerinde çalışıyor. Debian'ın komut satırında neler yapabiliyorsanız bu komut satırında aynılarını yapabiliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar. Buradan hemen web tarayıcısından erişelim. on kırk sekiz kırk sekiz yüz elli iki nokta üst üste sekiz bin altı sekiz bin altı bunun default portu. Kullanıcı adı root. Password de kurulumdaki tanımladığımız password. Onu giriyoruz. Evet, geldi. Bir subscribe ıı, uyarısı veriyor. Support için subscribe alabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani Proxmox ücretsiz ama e, destek için paketleri var. Sitesinden bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi sistemim online. Şöyle inceleyelim. Bakın arkadaşlar, default seçenekler bu şekilde. Storage bölümünde burada backup, back almak, back, yedek almak için yapılabilecek işlemler. Buradan add deyip yedek alabilirsiniz. Burada replikasyon, tabii benim bir tane node'um olduğu için replikasyon için en azından iki node'a ihtiyacınız var diyor. Burada izinler, bakın burada grup izinleri, kullanıcı izinleri düzenlenebilir. Bakın burada user'a geliyorum. Şurada add deyip yukarıda e, kullanıcı oluşturabilirim. Hemen oluşturalım Linux data diye. Bir grup olmadığı için bir gruba dahil edemiyorum. Add diyorum. Şimdi seçeceğim. Bakın yukarıda password deyip bu kullanıcı için de hemen bir password tanımlayabilirim. Bu da tamamdır. Artık e, root'un dışında bir kullanıcım daha var. Two factor authentication tanımlanabilir burada arkadaşlar. Bakın T O T var. Başka e, destekleyen gördüğünüz gibi bu two authentication'lar kullanılabilir. Bir grup oluşturalım.
Linux data alt tire grup dedim. Şimdi biraz önceki o kullanıcıyı o gruba hemen üye yapalım. Bakın grup tıkladığımda görüyor musunuz? Ek, oluşturduğum grup gözüktü burada. Okey diyorum. Artık bu kullanıcı bu gruba artık dahil arkadaşlar. Bakın burada data havuzları vesaire oluşturabiliyorsunuz. Roller burada daha önceden oluşturulmuş roller var. Bu rollerle ilgili işlem de yapılabilir. Ama şu an bu ilk kurulum videosu için bizim üzerinde durmayacağımız bir konu. İşlem bu kadar burada. Şu an ne yapacağız? Bir tane sanal makine oluşturacağız. Peki sanal makine oluşturmadan önce ilk önce gelip ne yapalım arkadaşlar? O kurmak istediğimiz sanal makine I S O'sunu ekleyelim. Ben Pop O S kuracağım. Pop O S'un I S O'su da bakın burada. Hemen bunu buraya sisteme ilk önce ekleyelim. Evet, başarılı bir şekilde eklendi. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Ne yapacağım? Bir tane sanal makine oluşturacağım. Burası hazır. Bakın geldim buraya. Create V M diyorum. Node diyor. Zaten bir tane node'um var. Proxmox diye isimlendirdiğim bir node'um var. Bakın işletim sistemi olarak buraya geliyorum. Kapasiteyi vesaire buradan seçebiliyorum. İlk önce I S O'mu seçiyorum. Storage olarak local storage seçiyorum. Bakın ne kuracaksınız diyor. Microsoft mu, Linux mu, ne diğer işletim sistemde Linux diyorum. Çekirdeği bu olacak diyorum. Sistem bölümündeyim. Buraları default bırakıyorum. Diske ne kadar disk atayacağım? otuz iki gigabayttı. Burayı kırk yapalım. Burayla ilgili bandwidth ile ilgili bir şey yapmıyorum. Bakın işlemci bölümünde iki soket, buraları iki yapıyorum. Memory gördüğünüz gibi iki, iki gigabayt atanmış. Bunu dört yapalım hemen. dört bin doksan altı olarak. Yanlış oldu orası. dört bin doksan altı, evet süper. Network tabına geliyorum. Default olarak köprü modu olarak sisteme dahil edilmiş durumda. Finish. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane hemen V M oluşturduk. Ee, ismi burada ne kaldı? Ee, yüz diye gözüküyor. Bunu gelelim arkadaşlar, ismini değiştirelim. Pop I O S yapalım. Okey. V M'imizin adı gördüğünüz gibi Pop O S oldu.
Şimdi start dedikten sonra konsoldan bakın Pop O S kurulumunu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ne yaptık? En temelden Proxmox'ın size ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Nasıl bir sistem olduğunu anlatmaya çalıştım. Geldik, bir tane V M oluşturduk. Bakın şimdi hızlı bir şekilde burayı da full screen yapalım. Full screen'le de e, Pop O S'un hızlı bir şekilde burada kurulumunu görmüş olalım. Proxmox konusunu bitirirken şöyle bitirelim. Proxmox'ı VMware eşiyle karşılaştırarak bitireyim konuyu. Proxmox Debian üzerinde yapılandırılmış hypervisor olarak K V M'i kullanan bir yapı. Karşısındaki V M eşi doğrudan ana bilgisayar yani donanıma kurulabilen bir ürün. Şimdi yönetim arayüzüne baktığımızda Proxmox kullanıcı dostu bir web arayüzü var. Karşısındaki VMware eşiğinin de e, vSphere Client dediğimiz bir yönetim arayüzü var. Ve aynı şekilde bununla istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Peki hata durumunda, yani Proxmox'taki e, host hatası durumunda sanal makineleri başarılı bir şekilde diğer düğümden devam ettirebilirsiniz. Aynı şekilde ne yapabilirsiniz arkadaşlar? E, VMware eşi üzerinde de yüksek kullanılabilirlik ve fault tolerance için bu işlemleri başarılı şekilde yapabilirsiniz. Peki makine taşıma. Makine taşımadan kastım ne? Migration. Migration olayını ne yapabilirsiniz? Migration olayını da e, Proxmox üzerinde kesintisiz bir şekilde ne yapabilirsiniz? Hostlar üzerinde sanal makineleri taşıyabilirsiniz. VMware eşi tarafına geçtiğimizde bunun için vMotion'la yine aynı şekilde online olarak kesintisiz bir şekilde hostlar arasında ne yapabilirsiniz? Yine makineleri taşıyabilirsiniz. Diğer ürünlerle entegrasyon kısmına baktığımızda Proxmox çeşitli açık kaynak kodlu sanallaştırma teknolojileriyle direkt uyumlu çalışmaktadır. VMware eşi tarafına geçtiğimizde bu da birçok VMware'in kendi ürünüyle sorunsuz bütünleşik entegrasyonla çalışabilir. Ve ne yapabilir? Ayrıca birçok işletim sistemi desteği mevcut VMware eşi üzerinde. Evet, maliyet. Peki maliyet tarafı için ne diyebilirim? Proxmox tüm özellikleri, yani tüm özellikleri dahil olmak üzere ücretsiz olarak sunulan bir servistir, bir hizmettir. Bununla birlikte ne yapabilirsiniz? Eğer bir profesyonel desteğe ihtiyacınız varsa kurumlar için nedir arkadaşlar? Destek abonelikleri mevcut. Peki gidelim VMware eşi tarafına. Tamamen ticari bir ürün. Lisanslama işlemi soket ya da C P U başına yapılan bir modele dayanmaktadır. VMware farklı özellik setlerine sahip çeşitli sürümler sunar ve maliyet buna göre belirlenir. Yani Standard Edition'ı var, Professional Edition'ı var vesaire. Buna göre bir ürünü, sizin ihtiyacınıza gibi bir ürünü ne yapabilirsiniz? Tercih edebilirsiniz.
Sonuç olarak ne diyoruz? Bütün bu anlattıklarımın sonunda bir tarafta Proxmox, bir tarafta VMware eşi. Siz hangi ürünü kullanacağınızı biraz önceki anlattığım durumlara göre kendiniz karar vereceksiniz. Bir tarafta ticari bir ürün, bir tarafta sadece destek için abonelik e, sistemiyle çalışan ücretsiz bir ürün. Dediğim gibi Proxmox çok başarılı, açık kaynak kodu çok başarılı bir ürün, tercih edebilirsiniz. Ee, biz videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Başka güzel bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey herkes için, hepimiz için çok güzel olsun efendim. Görüşmek üzere.